At at.
Dur, hayır.
Sen niye böyle mahzun kaldın Tilki Can? Getir Hira, ye, ekmeğini götür. Götür ekmeğini. Götür, götür. Götür. Al, al, al. Yavaş, küçük doğra biraz. O çok büyük.
Hayır, o götürecek.
Ama götür, küçük doğra, küçük.
Yok yok, götürür o.
Heh, gel. Gel, gel al gel.
Ben de yiyordum üstünde.
Ama. Ama. O hepsini de birden oradan ama o nasıl bir ağız? <laughs> Can. Hoş geldin. Evet. Bu tilki ekmek almak için bizim ayakkabıları kaçırıyor. Tamam, bugün ayakkabı kaçırmadan sana ekmeğini veririm. Hadi Hira.
Hadi bismillah.
Yaklaş, kaçırma. Atma atma. Bismillah, atma atma. Yavaş. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel.
Yavrusu var. Ötekilerini de alıp gidecek.
Gel. Oy maşallah. Öyle de küçük ağzın var ki.
Yavrusu var.
Yavrum mu var senin?
Evet.
Baksana ikisini birden aldı gidecek.
Niye duruyor?
Gel küçük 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 gel. Çomar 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 çomar.
Çomar ne?
Gel.
Tilki Can, Tilki Can.
Gel.
Neyse o biraz.